Adam yok sanırım.
Galiba. Bana silah vermedi oyun. Oyun silah ver artık ya.
Aha biri atladı, biri atladı, biri atladı.
Evet, silah vermedi oyun, tamam.
Tamam.
Başka da. Bekle.
Kit basmam lazım. Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kres. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün yanımda Seyit var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ya arkadaşlar bugün sizlerle birlikte size söz verdiğim gibi Seyit'le birlikte video gelecek dedim. Ve gördüğünüz arkadaşlar Seyit'le birlikte video geldi. Onun da bir tane arkadaşlar kanalı var. Açıklama kısmındaki yer, hatta yorumlar kısmındaki yerden de bulabilirsiniz. Yani gördüğünüz üzere 25 abonesi var ve gördüğünüz üzere gayet de güzel bir şekilde arkadaşlar Seyit'le birlikte de video gelecek dedim ve videoda arkadaşlar geldi. Siz de arkadaşlar ekibime katılmak istiyorsanız açıklama kısmındaki yerden orada ID'm var. Orada Kres'ten geldim yazarsanız kabul ederim. Yani istiyorsanız arkadaşlar klana da gelebilirsiniz. Klandan da şu an 16 kişi var. 3 seviyelik bir klan ve gördüğünüz üzere yani bilmiyorum belki 20 kişi oluruz, 30 kişi oluruz falan filan, bunlardan da oluruz. Şimdi arkadaşlar haydi bakalım, çok fazla uzatmadan haydi bakalım Seyit'le birlikte maçımıza geçelim.
Sesim geliyor mu kanka?
Evet arkadaşlar şimdi geldik. Haydi bakalım atlayışımızı yapalım. Selamünaleyküm, aleykümselam. Geldik kanka, sesim geliyor. Şimdi burada birileri falan atlayacak.
Tamam.
Hemen şimdi biz bir tane silah bulup oradan şey yapmamız lazım.
Let's go.
Bak şu evi kapacağız, tamam mı?
Marked a location.
Şu evi kapacağız. Ben şuradan gidiyorum. Adam yok sanırım.
Galiba. Bana silah vermedi oyun. Oyun silah ver artık ya.
Aha biri atladı, biri atladı, biri atladı.
Evet. Silah vermedi oyun, tamam.
Tamam buradakini aldım. Kanka bu adamda kanka bu adamda şey var. Sen söyle. Bir tane şey ya, bir tane set vardı ya. O seti işte işgalcisi de. He, işgalci seti var.
Ha, işgalci işgalci. Kanka sen benim seti görüyor musun?
He, gördüm gördüm kanka. O süreliyle aldın herhalde. Şu bir tane etkinlikten var ya. Oradan işte. Veya çıkartmışsındır.
Yok ya, süreli aldım. Güzel bir set. Ben de dedim alayım bari.
Ananı lan! Sen nereden çıktın? Bir dakika, bir dakika. Nerede o? O dingil nerede? Dikkatli ol. Al.
Helalsin be, helalsin. Bir tane adam var bu arada. Tepede adam olabilir. Tepeyi kontrol. Adam nerede acaba? 5 kill'in üstün ya 5 kill'in üstünde win almam lazım da burada bir tane adam var.
Bakıyorum tepeye.
Şu tepeye çıkacağım. Şu tepede bir tane.
Kanka adam mı atladı buraya? Aha. Arkadan sıkıyorlar.
Tamam aldım.
Helal helal. Kanka ben sana çok uzağım, gelmeye çalışıyorum.
Tamam kanka, burada başka bir tane adamlar var. Şey var mı da burada niye çok fazla bir ses yok? Harbiden diyorum niye burada hiç ses yok ya?
Harbi.
Normalde center
Kanka buraya atlamamışlar.
atlamamışlar. Herhalde sakin bir atlamışlar veya bilmiyorum başka bir yere atlamışlar da. Birazdan bence buralara gelecek. 5 kill, 5 kill'in üstünde win almam gerekiyor.
Adamlar
Biliyorum tamam. Çatışmaya doğru gideceğim.
adamlar yukarıda.
Tamam. Oo.
Oo, adam oo, kalabalık buraya baya.
O, abo tamam, çatışma çıktı. Çatışma çıktı, tamam, çok güzel. Uy, çatışmaya bak.
Efsane bu.
Abo. Selamun aleyküm.
Allah, adamlar atlamaya devam ediyor.
Bir tane daha var. Ayak sesi var.
Nerede?
Tamam.
Helal. Helal helal helal.
Ya 6 kilimiz var. Şu evde bir tane adam var. Haberin olsun, orada bir tane adam var. Dikkatli olman gerek.
Tamam.
Kit basmam lazım. Dürbünün var mı senin? Dürbünün var mı?
Dürbün yok bende.
Ah. Olsaydı daha iyiydi de bak şu evde bir tane adam var. Ben orada bir tane adam gördüm.
Tamam.
Aha baba bak orada. Tamam.
Helal helal helal.
Ulan aynı kişi ya. Vallahi aynı kişi. Aynı kişi. Oy, bomba atıldı oraya.
Evet. Aha bomba atıyorlar. Karşımıza da adamlar var. Bir onları.
Oradakini aldım ben. Tamam. Başka bir... Aha bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Nerede nerede?
Tamam aldım oradakini. Oradakini aldım ben. Başka? Çatışma var orada bak ilerlerde bir yerlerde. İlerlerde bir yerlerde. Şu oradakini sen bitirirsin.
Aynen bir yerde gösteriyorum.
İlerlerde bir yerlerde tepeler. Şu tepelerde bir çatışma falan olacak. Herhalde. Şu center'da falan çatışma olmaz artık.
Tamam. Hadi arka sıktı.
Ses.
Arka var arka var.
Arka mı var? Aha adam atladı bir tane.
Ben arkayı bıraktım.
Adam var, adam var. Bir tane adam.
Evet arkaya.
Oy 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 oy. Adam sıktı. Adam sıktı, adam sıktı. Bir dakika. Bir dakika.
Öbür arkada sıkıyor. Benim arkam sıkıyor. Şaka. Ben çok kötü sıkıştım.
Dur dur dur, geleceğim senin yanına.
Dur şuraya.
Ananı.
Buraya geçtim.
Uy çok iyi.
Helal helal helal.
Efsane aldım.
Helal şimdi.
Efsane aldım, efsane aldım, efsane aldım, efsane aldım. Gel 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 gel. Tamam. Şey sis atacağım buraya, tamam mı?
Evet. Siz at buraya adamlar.
Attım attım attım, bir tane attım.
Bu arada şu hemen şu önümüzdeki evlerde adamlar var. Ben sana işaret atacağım.
İşte önümüzdeki hangi ev?
Dur ben sana göstereceğim.
Thank you.
Şu hemen önümüzde bir tane küçük kulübe gibi bir yer var ya orada.
Ya sıkamaz, bize sıkamaz.
Tamam. Dur ben şuradan. Bekle. Abo karşıda sarı mumyalı biri var. Oo!
Hadi lan.
Öldü öldü o.
Helalsin kanka, helalsin, çok iyisin. De benim 11 kilim var şu an. Bir dakika.
Abi dikkat et adamlar var.
Şuradaki ya kitimi basmam lazım. Kit basmam lazım.
Şu an şu
Bir dakika. Şu oradakini bitirmem lazım. İşaretlediğim ya şey. Helalsin be oğlum.
Awesome.
Helalsin be oğlum.
Güzel.
Çok iyisin.
Güzel.
Efsanesin. Tamam. Şimdi baba ya şiş. Şimdi kitimde falan bastım. Enerji içeceği de basmam lazım. Bas abi enerji içeceği. Kaç kişi kaldı bu arada?
Evet. Ben öyle bir loot yapıyorum. Vallahi bilmiyorum şu an. Sarı mumyayım artık.
Şey adamda sarı mumya mı var? He evet evet.
Ha giydim.
Ateşli mum ya da sanmıştım da neyse.
Sarı mumya giydim.
Adam parça para yatırmıştı da yine de aldık adamları. Güzel bir şekilde 12 kilimizi aldık. Maksimum kill'e ulaştık bu arada. 5 kill'in üstünde kill yine alacaktık ama yine de 12 kill aldım. Nasıl almayı başardım vallahi anlamadım ama yine de iyi de oynayacağız.
Güzel oynuyorsun.
Şimdi bak airdrop'ta bir tane adam olabilir.
Tamam.
Şimdi bir airdrop'a bir bakalım. Airdrop'ta adam gözükmüyor.
Bende 6x var bende bu arada.
Ama. Aha. Adam sıktı. Adam sıktı.
Allah.
Abo adam sıktı. Adam işaret attı zaten, otomatik işaret attı. Nerede o? Tamam. Oradaki. Arka sıkıyor, arka sıkıyor, arka sıkıyor, arka. Helalsiniz, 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 helalsiniz. Tamam, tamam, tamam.
Bir
İleriye gidiyorum. Şey takım arkadaşları var bu arada bunların.
O da bitti, o da bitti.
Tamam. Şey bunların takım arkadaşları var.
Tamam.
Eminim bunların takım arkadaşları var.
Tamam.
Çünkü bunlar bayıldı.
Burası Oha, oha, bizim adam.
Tamam. Şişe bizim adam iyi oynadı. Bizim adam iyi oynadı. Tamam şimdi 12 killimizle hala devam ediyoruz ama bir tane kill alamadım lan.
Evet.
Ya bir tane kill salın bari. 13 kill olsun.
Hiç olmaz oğlum. 12 kilim var. Benim M7 dumanları çok iyi ya.
Şimdi M7'nin şeyleri mi? Ölüm şeyi mi? Sen söyle işte. Video bu arada 8 dakika olmuş hemen.
Yok yok ya. Sadece
Aha bir kişi kaldı lan. Bir kişi kaldı.
duman kalıyor. Duman çıkıyor sadece öldürünce adamı.
He biliyorum biliyorum. O SKS'de de var. MK'de de var. Bir de bilmiyorum ya. Hatırlamıyorum.
Valla bu sarı mumya çok iyi gözüküyor ya.
Aha!
Aha. Nerede lan?
Aşağıdan sıkıyor. Aşağıdan sıkıyor. Canını basıyor.
Gördük adamı.
Bitirişini ben yapayım. Bir numarası al.
Tamam.
Bitirişini ben yapayım. Ah be bitirişini ben yapayım diyordum ama alamadım. Yapacak bir şey yok ama yine de 12 kilimize win almayı da başardık.
Tamam.
Şimdi bunu da iptal edeceğim çünkü dikemi telif falan yeriz.
Pres.
Yani dans ondan dolayı telif falan yeriz ama. Ve gördüğünüz üzere taç oldum lan.
Sarı mumya.
Taç oldum taç. 21 artı aldık.
Sarı mumyayı.
Gayet de güzel bir şekilde 10 defa üstünden tırman falan var.
Evet.
130'luk olduk. Güzel bir şekilde arkadaşlar güçlü öldürüşümüzü yaptık. Gördüğünüz üzere kilimizi tamamlamış durumdayiz. 12 kilimizde. Bakalım Seyit'le birlikte 4 kill varmış. Toplamda arkadaşlar 4 kill olduğunda 16 kill oluyor. 16 kill almış durumdayız. 2 asistimiz var ikimizin de. Yani 4 asistimiz var. Hasarımız da bu şekilde arkadaşlar. 100 puanımızı gayet güzel aldık. Hiç ölmedik. Yani 100 dakika hayatta kaldık. Mükemmel oynadık. Yani bugün videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Eğer daha fazla Seyit'le birlikte video çekmemi istiyorsanız 10 like atmanız yeterli. Yani 10 like atın, yani fazla istiyorsun ya demiş olabilirsiniz ama yani daha önce video 51 like almıştı. Yani ondan dolayı rekor kırdınız. Yani gerçekten diyorum, çok çok teşekkür ediyorum. Üçüncü video herhalde. Yani üçüncü videoda RP açtığım bir tane videodu. Prime Plus aldığım bir tane videodu. Yani o yüzden arkadaşlar çok güzel bir şekilde 10 like sizden bir rekor beğeni bekliyorum. Yani bugün videomuz bu kadar da sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.